Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasü'n-Nebiyyin dersimizin Sefinetü Nuh bölümünün 10. dersindeyiz. Beşerun, beşer yani insan, em melekun yoksa melek. İnsan mı, melek mi yoksa? Ve eradallahu, Allah istedi en yekune olmasını, hâzer rasulü, bu peygamberin olmasını istedi Allah. Beşerin, bir beşer olmasını, bir insan olmasını istedi. Ve en yekune ve olmasını, vahiden bir kişi olmasını, minen nasi insanlardan bir kişi olmasını istedi. Ya'rifuhu onu tanır ennasu insanlar. Ve yefhemune anlarlar kelamehu onun sözünü. Ve izâ kâner rasûlü meleken, peygamber olduğu zaman, ve izâ zaman kâne olduğu zaman er-rasûlü peygamber meleken bir melek olduğu zaman, kâlen nâsu insanlar derler, mâ lena ve leh. Bu ifade kalıp ifade mahiyetindedir, bir ifadedir. Ma lena ve leh, yani biz kim, o kim? Huve o melekun bir melektir. Ve nahnu biz ise beşerun bir beşeriz. Biz ise insanız. Nahnu biz ne'kulu yiyoruz. Ve neşrebu içiyoruz. Ve lena bizim için var ehlün aile. Ve zürriyetün zürriyet var. Yani bizim ailemiz var, zürriyetimiz var. Fekeyfe nasıl na'budullaha Allah'a ibadet ederiz? Ve izâ kâne olduğu zaman er-Rasûlü peygamber beşerin insan olduğu zaman kâle der ene ben akülü yiyorum. Akülü aslında ekele kökünden geliyor. Ekele ye'külü aslı e'külü. Çünkü fiil mudari'tir. Ekele fiil madi, ye'külü fiil mudari'. Ye'kulu, ye'kulani, ye'kulune, te'kulu, te'kulani, ye'kulne, te'kulu, te'kulani, te'kulune, te'kuline, te'kulani, te'kulne, e'kulu, ne'kulu. O hemze elife kalb olunmuş, akulu olmuş. Akulu ben yiyorum ve eşrebü ve içiyorum. Ve liye ve benim için var ehlün aile ve zürriyetün zürriyet. Yani benim ailem var, zürriyetim var. Sizin gibiyim yani, sizden biriyim. Ve ene ve ben e'budullah'a Allah'a ibadet ediyorum. Yani benim ailemin, zürriyetimin oluşu Allah'a ibadet etmeme engel değil. Fe Öyleyse lime niçin la ta'budunallaha Allah'a ibadet etmiyorsunuz? Ve izâ kâne olduğu zaman Resul peygamber meleken bir melek olduğu zaman kâlen nâsü insanlar derler inneke şüphesiz ki sen la ta'taşu susamazsın ve la tecu'u acıkmazsın ve inneke ve şüphesiz ki sen la temradu hastalanmazsın ve la temutu ölmezsin. Fete'budullaha Allah'a ibadet ediyorsun ve tezkuruhu onu zikrediyorsun daimen daima yapıyorsun bunu. Senin için sıkıntı yok. Kolay yani senin için. Senin işin karın bu. Ve nahnu biz ise beşerun beşeriz. Na'taşu susarız ve necu'u acıkırız ve nemradu hastalanırız ve nemutu ölürüz. Fe keyfe o halde keyfe nasıl na'budullaha Allah'a ibadet ederiz ve nezkuruhu onu zikrederiz daimen daima. Ve izâ kâne olduğu zaman Resul peygamber beşeren bir beşer olduğu zaman kâle der ene ben mislukum sizin gibiyim. Mislü gibi. Mislukum sizin gibiyim. A'taşu susuyorum. Ve ecu'u acıkıyorum. Ve emradu hastalanıyorum. Ve emutu ölüyorum. Ve a'budullaha Allah'a ibadet ediyorum. Ve ezkuruhu onu zikrediyorum. Yani bunların hiçbirisi Allah'ı anmaktan, Allah'a kulluk etmekten engellemiyor beni. Fe öyleyse limaza niçin la ta'budun Allah'a Allah'a ibadet etmiyorsunuz? Ve la tezkurunehu onu zikretmiyorsunuz. Fe o zaman yenkati'u kesilir kelamın nasi insanların sözü. Ve la yecidune bulamazlar. Uzran bir özür bulamazlar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.